Şey içeri geç Hüseyin. Oradan içeri geç. Burada yani ön tarafına geç. Kestiği anları çek.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba, merhaba, merhaba. Nereye? Tanıştık mı daha önce? Kusura bakma ya vallahi. Biraz yoğunluktan. Merhaba. Hemen, hemen, hemen.
Gençler, kendinizi tanıtın. Yani şey Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. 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 Görmedik.
Adana Milletvekilimiz Burhanettin Bulut'la buradayız. Muş'taydık, Batman'a gideceğiz. Bir de sizleri görelim dedik. Yani bu topraklar çok zulüm gördü, çok zalimlik gördü. Ama hepsini yavaş yavaş aşıyoruz. Bundan emin olabilirsiniz. Çok yakın bir zamanda daha yetkiyle buralara geleceğiz ilk seçimden sonra. Kulp'un da memleketimizin de Türkiye'nin de bütün sorunlarını barış içerisinde, adaletle, özgürlükle çözeceğiz. Kimsenin endişesi olmasın. Ben sizin emrinizdeyim. Hepinizin başımızın üstünde yeriniz var.
Burada hoş geldin. Şeref verdin. Biz de başkanımız da vekilimiz de. Burhanettin Bey nerede? Burhanettin.
Ben buradayım.
Tamam. Burhanettin Bey, Adana eski il başkanımız aynı zamanda. Adana Eczacı Odası Başkanı, C H P il başkanı. O örgüt binası açılışı.
Eski il başkanı olarak burada iki tane kıymetli il başkanımız var. Hatta üç tane pardon. Muş'ta birlikte gelince Batman il başkanımız var, Diyarbakır il başkanımız var, Muş il başkanımız var. Örgütlerin kıymetini, önemini biliyoruz tabii. Özellikle son dönemde hepiniz görüyorsunuz, milletvekilleri grup grup bölgeleri dolaşıyor. Karadeniz, Doğu, Ege ayrım yapmadan dört bir yanı dolaşıyor. Bu dolaştıklarında tabii vatandaşla sohbet ediyor. Neler yapabiliriz? En azından şunu söylüyoruz. Diyoruz ki seçim bildirgemize sizin söylediklerinizi yazacağız. Ama gördüğümüz tablo şu.
Bizim gelecek iktidarımız bir onarım dönemi olacak. Yani bir iyileştirme ya da e, e, toparlama değil, bildiğiniz hasar almış ülke her yönüyle. Hukuksal açıdan öyle, ekonomik açıdan öyle, aklınıza gelebilecek tüm alanlarda bir hasar var. Onu onaracağız. O yüzden bu mekanlar bizim için kıymetli. Örgütler bizim için o anlamda kıymetli. Bu mekanları büyütmemiz lazım, güçlendirmemiz lazım. Allah yolumuzu açık etsin, yerimizde hayırlı olsun.
Değerli
Şöyle gel istersen başka bir tarafa.
değerli il başkanlarım, milletvekillerim, çok değerli ilçe başkanlarım, kıymetli muhtarlarımız, Kulp'un çok kıymetli, çok değerli insanları, hepinizi hem şahsım adına selamlıyorum, hem buraya geleceğimizden haberdar olduğunda çok memnun olan Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamlarını getirdim, kabul buyurunuz. Tabii Kulp bizim geçmişten beri Diyarbakır'ın çok önemli bir ilçesi. Bazen iyi haberleriyle, bazen acılarıyla, bazen çektikleriyle, bazen yaşadığı güzelliklerle hepimizin dimağında bir yeri var. Ama sizler için memleketiniz ve her şeyin en iyisinin olmasını istediğiniz yer. Bizim için Sezgin abi gibi siyaseten bir büyüğümüzün, bir yol arkadaşımızın, insan hakları, hak ihlalleri deyince ilk akla gelen isim, insan hakları aktivisti olarak, bir hukuk insanı olarak, savunma mesleğinde baro başkanlığını yapmış, bütün savunma mesleğini yapanların başkanlığını yapmış ve Diyarbakır gibi bir yerde çok kritik bir dönemde bu görevi yapmış birisi olarak onun memleketi bizim açımızdan da çok önemli. Bizim geçmiş dönemde gönül başkanımızla beraber Diyarbakır merkezde programımız olmuştu. Buraya gelmek özellikle Muş ve Batman programı sırasında coğrafi olarak da mümkün olduğu için bu açılışı bugün burada hep birlikte yapmak istedik. Tabii açılan yer en sevdiğim tabirle bir baba evidir. Geçmiş dönemlerde, geçmiş dönemlerde bölgeye geldiğimizde ya da bölgeden Manisa'ya göç edenlerin bulunduğu kahvelere, mahallelere, oraların kahvelerine gittiğimizde belli bir yaşın üstündeki büyüklerimiz hep Cumhuriyet Halk Partisi bizim partimizdi, geçmişte biz de üyesiydik diyorlardı.
Ve burasını bir baba evi olarak hep nitelendirdik. Tabii gün oluyor, evlenen giden baba evinden başka ev kuran oluyor. Gün oluyor iş sebebiyle ayrılan oluyor. Başka sebepten giden oluyor. Ama baba evinin çorbası hep kaynıyor, bacası hep tütüyor. Biz Türkiye'ye hep seslendik, hep sesleniyoruz. Herhangi bir sebepten evinde huzuru kaçan ya da gittiğine pişman olan ve bugün için baba evinin huzurunu arayanlar için bu evin kapısı sonuna kadar açıktır. Kulp'un genç ilçe başkanının varlığında, huzurunda, Diyarbakır'ın başkanı Gönül Hanım'ın varlığında, Muş il başkanımızın, Batman il başkanımızın varlığında söylüyoruz ki bu baba evi herkesindir. Kim isterse buyurur gelirse başımızın gözümüzün üstünedir burada yeri. Bundan sonraki süreçte de gelene niye geldin, geçmişte niye gitmiştin, neden AK Parti'ye gittin, neden başka yerlerde bulundun demeyiz. Çünkü dersek sorarlar tapusu kimdedir bu evin diye. Vallahi tapusu ne bendedir ne Sezgin Bey'dedir. Kemal Bey'de de yok, Ecevit'te de yoktu, İsmet Paşa'da da yoktu. Bu evin tapusu, bütün bu kıymetli isimlerin hizmetlerini takdir ederiz. Ama bir kişiye aittir, o da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onun evidir. O yüzden bundan sonraki süreçte bu baba evinde, bu güzel de olmuş yeni ilçe binamızda hep beraber olalım. Tabii illa aynı partide olmak mecburiyetinde de değiliz. Gönüllerin bir olması önemlidir. Demokrasi için bir araya gelmek önemlidir. Kardeşlik için, barış için bir araya gelmek önemlidir. Zulmü bitirmek için, haksızlıkları bitirmek için, yoksulluğa hep beraber itiraz etmek için, her türlü adaletsizliğe, mahkemedeki adaletsizliğe de, sokaktaki adaletsizliğe de, mutfaktaki adaletsizliğe de itiraz etmek için, gönüllerdeki yangınları durdurmak için, anaların gözyaşını durdurmak için de, mutfaktaki yangını, çocukların gözyaşını durdurmak için de birlik ve beraberlik içinde olmak önemlidir. O anlamda tüm demokrasi güçleriyle birlikte olacağız. İstanbul'u nasıl İstanbul İttifakı'yla kazandıysak, Türkiye'yi de Türkiye İttifakı'yla hep beraber kazanıp Türkiye'ye yeniden barışı, huzuru ve zenginliği getireceğiz. Bu anlamda buraya katılan herkese ve bizi buraya gelişimizden haberdar olacak herkesi kalbimizin en sıcak duygularıyla selamlıyoruz. Herkese bundan sonraki süreçte hep birlikte olalım, güzel günleri hep beraber görelim diyoruz.
İnşallah.
İlçe başkanımız
Tabii en son o söyleyecek zaten, o demeden.
Evet. Evet, ilçe başkanımız.
O açılış konuşmasını yapacak, kurdeleyi keseceğiz.
Ee, değerli vekillerim, il başkanım, il ve ilçe örgütümüz ve çok kıymetli Kulp halkı. Kulp Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü olarak hepinizi ilçemizin parti açılışına katılımınızdan dolayı saygıyla, sevgiyle, sevgiyle selamlıyor, hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Özellikle parti açılışımıza uzun yollar kat edip değerli konuklarımız olan vekillerimiz Sayın Özgür Özel ve Sayın Sezgin Tanrıkulu beyefendileri ve Adana Milletvekilimiz Sayın Burhanettin Bulut saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Burhanettin Bulut.
Amacımız ilkelerimiz doğrultusunda öncelikle ve her zaman halkımızın refahı, kardeşçe yaşamayı el ele vererek daha güzel ve aydınlık günlere taşıyabilme yolunda asla ödün vermeden ilerleyebilmektir. Hükümetin yanlış politikaları yüzünden tüm halkların olduğu gibi ilçemizin halkının da bunlardan daha olumsuz etkilenip içine düşmüş olduğumuz haksızlıklar diz boyu olmuş, nefes alamayacak duruma getirilmiştir. Bunun içindir ki ilçe teşkilatı olarak bu görevi bizlere layık, e, layık gören partimize ve tüm halkımıza şükranlarımızı iletiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak halkımız, halklarımızın dili, dini, ırkı, mezhebi, ideolojisi ne olursa olsun kardeşçe ve insanca yaşayabilmeleri için en üst düzey, en üst medeniyetler seviyesine gelene kadar mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğimizi buradan bir kez daha dile getiriyor ve bundan kimsenin şüphesinin olmamasını temenni ediyoruz. Ayrıştırılmadan hep beraber güzel aydınlık günlere. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. C H P Kulp İlçe Başkanı Ramazan Aslan.
Evet, Gönül Başkanım. Kayıyor. Tamam. Evet, makasları alalım. Buyurun.
Makasları alalım. Evet.
Sen de gel Gönül Başkanım şöyle.
Şey Mustafa Bey.
Elimden tut.
İsmail abi. Gel başkanım.
Kim? İsmail Başkanım. Gel gel gel. Heh. Batman İl Başkanımız.
Evet, şöyle bize bakarsanız tamam.
Bakıyoruz.
Evet.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Çok başarılar olsun inşallah bu binada.
Evet, olacak inşallah. İnanmak.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Al abi. Evet. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne haber, nasılsınız?
Başkanımızın eşi.
Merhaba. Öyle mi? Çok memnun oldum.
Eşi.
Çok memnun oldum.
Sezgin Vekilimi tanıyorsunuz.
Merkez Camisi. Evet.
Başkanım, biz gittik.
Şöyle bir bakıyorum bir bakalım. Sezgin abi bakarken. Evet. Sayın.
Şöyle maruzatımız, e, Çınar Başkanım da Yenişehir İlçe Başkanım da bize e, sürekli eczanelerde ilaç olmadığına dair, çocuk ilaçları olmadığına dair şikayetler geliyor.
Ne zaman başladı bu?
E, bir, bir haftadır devam ediyor. Ben de eczaneye ilaç almaya gittiğim zaman özellikle çocuk ilaçlarının temininin olmayacağını ve yapabiliyorsak stok yapmamız gerektiği söylendi.
Yavaş. Evet evet. Yavaş yavaş böyle bir şey bekliyoruz.
Evet, başlamış durumda.
Yani çok fiyat arttı. Evet.
Başlamış.
Geçen gün kendi aramızda konuştuk. Tabii tabii. Güzel olacak mı?
Hadi arkadaşlar.
Evet, gayet iyi.
Batman İl Başkanım da gelsin.
Başkanım şöyle alalım ha sizi de.
İsmail Başkan'ın yanına şöyle.
Evet. Böyle bana bakarsanız tamam. Tamamdır başkanım.
Diyarbakır'da sekiz bin öğrenci ilk defa sinema ile tanıştı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi kent merkezi, ilçe ve kırsal mahallelerde eğitim gören öğrencileri sinema ile buluşturdu. Büyükşehir Belediyesi, çocukların fiziksel ve sosyal gelişimlerine katkıda bulunmak için etkinliklerine devam ediyor. Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı, yaptığı etkinlikte hayatlarında ilk defa sinemaya giden sekiz bin çocuk, Mehmet Akif Ersoy'un hayatının anlatıldığı Akif adlı sinema filmini keyifle seyretti. Büyükşehir Belediyesi tarafından tahsis edilen araçlarla okullarından alınan öğrencilerin filmi izlerken heyecanlı ve mutlu oldukları gözlemlendi.
Çoğu kırsal kesimde okuyan öğrencilerin çoğu henüz sinemayı Öğrenciler.
Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Hani Gürbüz Bilgi Evi'nde görevli Türkçe öğretmeni Nezahat Ekin, çoğu öğrencilerinin sinemaya daha önce gitmediğini söyledi.
Onlarla birlikte aynı heyecanı, aynı coşkuyu biz de yaşıyoruz. Gelirken de çok heyecanlılardı öğrencilerimiz. Bu şekilde Büyükşehir Belediyesi'ne buradan teşekkür ediyoruz. Yani çok güzel bir program gerçekten. Yani biz de onlarla birlikte o coşkuyu, heyecanı yaşıyoruz. İlk defa sinemayı görmek onlar için çok büyük bir şey aslında. Çok mutluyuz.
Rehber öğretmeni Abdülvahit Yıldız, öğrencilerin mutluluklarına ortak olduklarını söyledi.
Çocuklarla aynı heyecanı yaşıyoruz. Çocuklar bunu ilk duyduklarında çok heyecanlandılar. İlk defa işte sinema, daha önce sinemayı görmeyen öğrencilerimiz var. Teşekkür ediyoruz bu etkinliği düzenleyenlerden, Büyükşehir Belediyesi'nden. İlk duyduklarında sürekli bize bir coşkuyla geldiler. Hemen bir acele telaşla bizden, yani ailelerinden izin alarak hemen geldiler, bize geldiler. Ve çok mutlu oldular. O mutluluğu biz de onlarla birlikte yaşadık, o coşkuyu. Yani bir eğitmen olarak çocukların böyle bir günü yaşamaları çok güzel. Çok mutlu oldum ben şahsen. Öğrenciler adına da, kendi, kendi adıma da.
İlk defa sinemaya geldiğini ve bu nedenle sevinçli olduğunu ifade eden Ecrin Yıldırım ise, film çok güzeldi.
İlk sinema deneyimim. Hatta çok güzel bir filmdi. Mehmet Akif Ersoy'un hayatını öğrenmiş olduk. Ayrıca ilk sinema deneyimim olduğu için aşırı sevindim. Ee, bu sinema deneyimi için Vali Bey'imize teşekkür ediyorum. Ve Büyükşehir Belediye'mize. Sinema deneyimi için aşırı mutlu oldum. Teşekkürler. İlk bana zaten annem haber verdi. Öğretmenlerin sinema gezisi düzenliyormuş dedi. İlk sinema deneyimim olacağı için aşırı heyecanlandım zaten. Yerimde duramadım evde. Gün boyu uyuyamadım. Yani bugün sinemaya geldiğim için aşırı sevindim. Yani sinema deneyimimi aşırı şekilde <laughs> abartırım kesinlikle. Çünkü e, köyde çok fazla bu fırsatı yakalamak mümkün olmuyor. İlk sinema deneyimim ve harika geçti.
Ee, tabii büyük televizyon kadar olamasa da yani büyük ekranda izlemek çok heyecanlı bir şeydi.
Öğrencilerden Beyzanur Aslan, büyük ekranda film izlemenin çok keyifli olduğunu belirterek filmden çok etkilendiğini kaydetti.
Hem de Mehmet Akif Ersoy'un hayatını e, izlemek, din, yani anlamak çok güzel bir şeydi.
Onun hayatı nasıl söyleyeyim, böyle hani milli marşımızı yazdığı için böyle çok mutlu oldum. Milli marşımızı yazan bir şairle, şairin filmini izlemek çok güzel bir şeydi. Anlatılmaz bir şeydi gerçekten. Valimizden istek istedik ve bizi bu Mehmet Akif Ersoy'un sinemasına getireceğini öğrendik ve çok mutlu olduk. Ee, eve geldiğimde çok mutluydum. Annemle paylaştım, babamla paylaştım. Hatta kardeş, kardeşim de geldi. Onunla beraber çok mutluyduk gelirken. Arabada da, arabadaki arkadaşlarım bile mutluluktan havaya uçacaktı. Hiç gelmedikleri için. Sayın Valimiz, İbrahim Hocamız bizi çok güzel bir yere götürdüler ve biz e, Mehmet Akif Ersoy, yani şairimizin, milli şairimizi işte hayatını izledik. Çok güzeldi. Diyarbakır'da ceylanları gezdik. On, on böyle benzer şeyler anlatacağım arkadaşlarıma.
Diyarbakır'da gıda denetimleri sürüyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, vatandaşların sağlıklı gıda ürünlerine ulaşmasını sağlamak amacıyla denetimlerini sürdürüyor. Sağlık İşleri Daire Başkanlığı, halk sağlığını korumak için bünyesinde oluşturduğu gıda denetim ekipleri aracılığıyla Yenişehir, Bağlar, Sur ve Kayapınar ilçelerinde gıda ürünü satışı yapan ve depolayan işyerlerine yönelik denetimlerine devam ediyor. Ekipler, bozuk ve tarihi geçmiş gıdalar bertaraf etmek üzere tutanak karşılığında el koyuyor. Gıda denetim ekipleri, belirlenen mevzuat dışında hareket ederek gıda satışı yapan işyerleri hakkında cezai işlem uyguluyor. altı bin işyeri denetlendi. iki bin yirmi bir yılının ilk on ayında altı bin işyerinin kontrol edildiği çalışmalarda ayrıca işyerlerinde bulunan personele hijyen eğitimi verildi. Sağlık İşleri Daire Başkanlığı, son kullanım tarihi geçen ve iade edilmek üzere bekletilen ürünlerin imhasını da sağlıyor. Bu çalışma kapsamında iş yerlerinde tarihi geçmiş ve bozuk olan bir ton gıda kontrollü şekilde imha edildi.